Duygusal ifadeleri e, doğru değerlendirmek hekime aslında bir yol gösterici de oluyor. E, çünkü aslında her şey matematik. Yani bir yüzün e, üzgün mü gözüküyor, kızgın mı, sarkık mı, yoksa e, mutsuz mu? E, bunlara göre bir takım aksiyonlar alıyoruz. Örneğin, üzgün gözüken bir hastanın ön elmacık kemiği, efendim yandaki e, elmacık kemiği çıkıntısı, göz altındaki yağ dokusu kaybı e, bunları veriyorsa biz biraz gözaltı dokusunu, biraz ön elmacık kemiği yağ dokusunu yerine koyarak o üzgün ifadeyi e, bertaraf edebiliyoruz. Veya kızgın bir ifadeyi ortadan kaldırmak için e, kaş çatmaya sebep olan kası etkisini azaltabiliyoruz veya durdurabiliyoruz. Dolayısıyla duygusal ifadeleri yeniden şekillendirebilmek mümkün olabiliyor bugün.